Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun. Bugün bizim keçici Hamit abiyle beraberiz. Beraber gidiyoruz. Koyun aşağıda, keçi de burada. Onun köpeği orada. Bizim şurada bir şey havladı bir defa ama ne o çözemedim. Şimdi oraya bakmaya gideceğim. Bir de köyde kızanlar var. Bizim koca olan kızana gitmiş. Birisi koca olanın da sırtına vurmuş büyük ihtimalle. Kim olduğunu bulamadım. Bir bulsam var ya. Ya köpeği niye vuruyorsunuz arkadaş?
Ne yapayım? Ben şurası da rahatlayacağım.
Şurada yatıyor. Dur Hamit abi.
Ha, her türlü suçuyor amına koyayım.
Hamit abi video çekin video. Bizim koca olan kalktı geliyor ama biraz yürüdükçe düzeliyor. İnşallah bir şey kalmaz. Ya köpeğin sen ne derdin vardı köpeği vuruyorsun ya? Hamit abi kurtla çekildi, rahatladık. Birkaç defa arkadaşlar Hamit.
Lider geleli kurt kalmadı.
Aynen, birkaç defa Hamit abi de şuralardan doğru gidiyor. Genelde keçileri şu ağaçlıktan doğru götürüyor. Onun köpeği de birkaç defa bir şeyle boğuşmuş ama ne olduğunu Hamit abi tam olarak bilmiyor ama köpek boğuşmuş. Salyası şeyi vardı. Güzel bir köpek onunki de.
Şey, 11. Ne yapayım lan?
Bizim Zeynep de Hamit abinle oynuyor arkadaşlar. <laughs>
Dur lan. Ne seni?
Zeynep oyna nerede Zeynep?
Esere.
Hamit abi bu senden ayrılmıyor. Sana vereyim bunu ya.
Bırak adam. Ben baksana adam işi köpekten rahatsız oluyor. Buna eline bir vuruş öldü olmaz.
<laughs> Vallahi yaparlar ya. Aslan oğlum. Kocaman gidiyor arkadaşlar bizim. Şila orada şey yapıyor. Bir defa havladı orada. Bugün mal rahat geziyor ama bak geçen gün böyle gezmiyordu mal. O senin köpek bir şeyden huylandı dedin ya orada.
Orada neyse ondan dalaştı ya.
O dalaşmıştı salya zaten ensesine falan.
Şeydi ya, kandı.
Ensesinde salyası falan vardı onu bunu. Neyle boğuştuysa o boğuşmuştu. O gün zaten mal da rahat gezmiydi. Hayvan bir o yanına yarışıyor, bir bu yana yarışıyor. Bak bugün kapandı da geziyle.
Zirve, ete git lan, ete git.
Neyse arkadaşlar sonradan devam ederiz video çekmeye.
Ete git lan, ete git lan.
Görüşmek üzere.
Arası seviyor.
Tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üstümüze olsun. <clears throat> Buna lan boğazıma bir şey takıldı. Yayılıma devam. Bizim kurtçuya dediğim gibi kızanda vurmuşlar, koyunun içinde yatıyor. Birisi vurmuş köpeğini arka tarafını, arka tarafı titriyor, biraz sıkıntı yaşayacağız yani.
Ya Allah'tan hayırlısı. Köpek düşünüyor öyle kara kara. Ağrısı var. Gelmesini istemedim ama yine de geldi koyunun peşine. Ya bunu anlamıyorum arkadaşlar. Köpeği, bir insan köpeği niye vurur ya? Lider! Oğlum! Gel danam. Ya niye vurursun köpeği? Köpekle senin derdin ne? Kızandaymış. Ya kızan varsa arkadaşlar, kızını atın bir yere. Eşleştirmek istiyorsanız atın bir köpekle bir yere. Dursun orada. Sizin derdiniz ne ya? Köpekle derdiniz ne ya? Sinir olduğum şey budur arkadaşlar. Hayatta sevmem. Ben yalan değil, ben bağırırım, çağırırım ama vurmam. Vurulmaz ya. Ağzı var, dili yok hayvanın. Bir şey, biz yaramazlık yaptıkları zaman bir şeye, ne bileyim ya, birinin köpeğine gittikleri zaman, bir yere zarar verecekleri zaman gördüğüm zaman bağırırım durması için. Azarlarım köpeği, fırçalarım. Ama hayatta böyle dayakla vurma ya da herhangi bir şeyle vurma olmaz arkadaşlar. Yani kızan da bunu bir şey, bir köpekle dalaştı malaştı desem, öyle bir şey olsa, kaç kızım, bir yerinde kan olur. Kan da yok köpeğin. Lider. Oğlum. Köpekte kan da yok. Gel. Liderim. Oğlum. Yemin ediyorum var ya, insan değil bunlar ya. İnsan değil. Dur Zeynep, sen de gitme köpeğin üstüne. Zaten köpeğin canı. Kucuruk. Git şuradan. En iyisi köye götüreyim de bunu. Köyde bağlamak, oyundan gidince bağlayıp bir daha çıkmasın, herhangi bir yere gitmesin arkadaşlar. Yediğimde getiririm koynuma. Yediğimde durur. Anasını satayım. Birkaç kişi yazın malını salınca da bir kurttan şeyden akılları başlarına gelir ondan sonra. Köpeği vurmaya görürler. Ya adilik arkadaşlar, başka hiçbir şey değil ya. Affedersiniz, şerefsizlik ya. Ağzı olmayan, ağzı olup dili olmayan hayvana, dili olup konuşamayan hayvana ya vurulmaz ya. Vurulmaz ya.
Şu köpeğe bir şey olsun. Ben kendi huyumu biliyorum. Köyde çok şey olur. Ama işte bizde insanlık var. Allah korkusu var bize. Tutup şey yapamayız. Bir hayvana zarar veremeyiz. Lan hayvana zarar vereceğine gel benim karşıma dikil. De ki Mehmet senin köpeğin böyle böyle yapıyor. Köpeğini bağla. Ya bir şey de git sen köpeği niye vuruyorsun ya? Sen insan mısın ya? İnsanlıktan yoksun insan diye geçinenler var arkadaşlar. Böyle şeylere de yemin ediyorum insanlığımdan utanıyorum. Ya gücü yetmeyen. Gel. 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 Bakın şu köpek şu anda bu koyunun çanı böyle çalarken, gevezesi böyle çalarken koştuğunu hissettiği zaman bu köpeğin çoktan ayaklanması lazım. Ama köpek ayaklanmıyor. Bakın yatıyor artık. Yemin onu diyordum arkadaşlar. Kendinizden güçsüz ne bulduğunu, yani yanlış anlamayın beni. Kendinizden güçsüz ne bulduğunu, ne şey yaptığını, ya kendiniz konuşamadım kusura bakmayın. Kendinden güçsüz bulduğunu, işte ezebileceğini anladığını ezen insanlar yok mu? Mesela kadın şiddeti, böyle hayvanlara şiddet. Böyle şeylerde uyuz oluyorum. Ya kadın şiddetinde en basiti, kadın şiddetinde erkek olduğumu utanıyorum ya. Böyle insanlar yüzünden erkek olduğumu utanıyorum. Bu arada bugün anneler günü. Annelerimizin de anneler günü kutlu olsun. Aha. Benim şila aşağıda bir şeye havladı. Lider kafaya kaldırdı ama hadi oğlum lider. Haydi aslanım. Köpeğin arka tarafı zor kalkıyor ya. Kalkmak istiyor şu anda köpek kalkamıyor arkadaşlar. Haline bakın ya. Tut oğlum. Hadi. Tut, tut. Köpek kalkmak istiyor kalkamıyor ya. Ya var mı böyle bir şey ya? Böyle şerefsizlik var mı ya? Lan Allah'tan korkun ya. Allah'tan ya. Allah'tan korkun. Şu köpek şu köyde herkesin malını hayvanını korudu ya. Koruyordu, korudu da koruyordu arkadaşlar. Sizin bu köpekle derdiniz ne? La benden derdiniz varsa gelin bana şey yapın ya. Bana söyleyin, bana bulaşın ya.
Şerefsizler, gücünüz yetiyorsa, cesaretiniz varsa, maçanız yiyorsa gelin bana söyleyin, benim köpeğimle derdiniz ne ya? Kızan'da %99 boğuşuyorlardı arkadaşlar. Geldiler köpeği vurdular ya. Allah'ım yarabbim ya. Gel. Gel. Of of, ne yaparsın arkadaşlar, ne yaparsın? Yani böyle aciz insanlar var. Hayvanlara saldıran, kendinden güçsüze saldıran insanlar var. Böylelerin yüzüne insan olduğumu utanıyorum ya. İnsanlığımdan utanıyorum. Böyle adi, aciz insanlarla aynı kefeye konmaktan utanıyorum ya. Yemin ediyorum şunu köpeği hayatta yapmadığım bir şey. Yapmadığım bir şey. Şu köpeği vuranı bulsam tutup jandarmaya vereceğim ya. Hayvan hakları, hayvan hakları konuşuyorlar ya. Hadi hayvan haklarını görelim. Hayvan haklarını görelim. Ya bu köpek koyun köpeği ya. Bu köpek koyunun peşine gidiyor. Bu köpek. Ya söyle bana, köpeği niye vuruyorsun? Adi şerefsiz ya. Arkadaşlar canımın sıkıntısından konuşamıyorum. Kusura bakmayın. Hepinizden özür dilerim. Bugünlük de bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.